Oğlum abone olun ne olur lan.
They're coming A.
What?
Half HP. Half half. Helal olsun be.
Oh my goodness bro.
Kanka base'e doğru git. Operatör var orada.
Arcade. Main.
Last player standing.
Side.
Side.
Never
Kapı mı sesi?
Good shit Sage.
Senin kapı çok geç kapandı lan.
Oh.
You got this, bro.
Go, go, go! Go, go, go!
O ne oğlum?
Last player standing.
Kanka Viper'la
Şimdi B'de B oyuncusu.
70-60 vurdum. Son ikisi low.
Buraya bir anda. Short'a gitti lan onu. Ha birisi de biri short sağında.
Enemy remaining.
Arkana dikkat. Çabuk.
70 vurdum.
Helal.
Gelsin lambada adam.
Last player standing.
Come on, cover. Gelsin sol.
Sorry guys.
Spike planted. Go, go, go. Last player standing.
Info.
Bir tane metalde metal var bir tane. Diğerinin infosunu bilmiyorum.
Duyduk birini long tarafında.
AWP var ama, AWP var ama.
One enemy remaining.
Oha lan, helal olsun ya. Eline sağlık.
Eyvallah kanka.
Sağlık abi, götü sulandı. Nasıl bir vuruştur ya. Adam adam değil, bambaşka bir şey bu.
Giriyorlar ha.
Smoke yok.
Ya beni nereden gördü ya? Ya <laughs> öylesine hatırlıyordum.
Ya o adam smoke'tan vuruyor aman.
Ertan abi senle hep şu sova ultilerine ikimiz ölüyoruz ya.
Anlamıyorum ki abi.
Şu atarken
O ne oğlum, elinde kuş vardı.
Spike down A.
Oğlum elinde kuş yok muydu o adamın?
Revive. Biz senin dediğini yaptık.
Watch out! Take this! Coming through! Gotta go!
Ah!
Karşıdaki teyze bana
I need heal.
One enemy remaining.
Yasin'im. The fuck?
B dedi.
Kanka B dedi, A'ya şey attı. Ha, mid'e attı. Pardon.
Last player standing.
Oğlum Neon'u niye vuruyorsun ki?
One enemy remaining.
Oh sheesh.
Take this! Watch out!
Playtime, playtime.
Ben elimden geleni yaptım abi. B dediniz ama kimse yoktu B'de.
It kills with accuracy.
Dedi.
Sen sağdan ben soldan.
OP var, OP.
Spike down B.
Çıkma oraya da.
Smart move.
O ne?
Oğlum adam gelmiş, nereye bakıyorsun? Ya salak ya.
Watch out! Take this!
Helal abi.
Coming through! Go, go, go!
Here, here, here. Ne yapalım?
Sessiz oynayalım. Biz sessiz ses vermeyelim be abi.
Hi! I'm pissed!
Kızdırdık herifi.
Geliyor.
Ömer! Ömer ne yaptın biliyor musun? Elimde bıçak vardı, adam gelince bıçak sallamaya başladım.
Side'ı tarttım. C attım. Flash atıyorum, koş.
Side var, backside var.
Ananı s**. Sağ yakın, sol yakın, sol yakın bir tane, sol yakın bir tane.
Bekle, ulti attım, bekle. Sage var arkaya, vurun vurun, Sage'i vurun. 120.
One enemy remaining.
Tamam, o yakalandı. Yakalanan yaptı.
Player standing.
Operatör.
Görüyor görüyor.
Çık vur, çık vur, çık.
<laughs> Elini vursana abi.
Lan vur lan, adam seni ısıracak.
Niye eline vurmadın?
Öldürürdün.
Aa!
Kanka niye vurmadın?
Sattı.
Atlasaydın ya oradan aşağıya.
Ha, eline sıksa yemez miydi ya?
Yerde.
Ölürdü lan.
Abi vuruyorum vurmuyor.
Ateş etmedin ki lan, nasıl vuruyor vurmuyor?
Baba ben Okan'ı report ediyorum.
Oğlum ben sıktım.
Sıkma, ateş bile etmedin oğlum, ne sıkması?
Bu oyun yazar.
Oğlum Ping var, yemin ediyorum sıktım lan. Cayır cayır sıktım hem de.
Yalan söylüyor, 20 ping.
Oğlum adam kurtu bozduktan sonra ateş etmeye başladın.
Harbi mi?
Evet, izledin adamı orada.
Abi, Cayır cayır sıktım.
Tamam tamam, yedik tamam.
Yemin ediyorum sıktım, Allah
Tamam
Şu...
Evet agalar, videonun sonuna geldik. Video hoşunuza gittiyse yorum yapıp kanala abone olabilirsiniz. Seviyorum sizi, öptüm.
Oğlum abone olun ne olur lan.
Ahmed Muhsin.